Ne alalım arkadaşlar? Tamam dur, rage atmayın. Char söyleyin.
Caitlyn.
Şey diyeyim, burası Apollo Thresh.
Allah korusun.
Ne trash?
Ve Caitlyn ya.
Caitlyn, Caitlyn, Caitlyn.
O Cait'le bir rakam patlar ya.
Kanka hayır, öyle bir şey bak. Canım benim Hipnoz. Ben arkadaşız değil mi?
Best friend'iz tabii ki de.
Best friend değiliz.
Bak, Cait'in yanına en iyi pickleri gösteriyorum sana.
Kanka düzgün yani art yani yapma.
Göster kanka, ben de öğreneyim.
Onlar ne öyle?
Herkes Thresh istiyor. Thresh mi alsın?
Kanka Thresh Caitlyn diye sen nerede duydun?
Kanka ne olur Thresh alma ya, olur mu? Ne olur bak.
Thresh alma ya.
Duymadım da Thresh ya.
Hayır, Thresh mesh alma, Rakan da alma. Burayı söylüyorum ne olacağını.
Ivern oynuyorum. Thresh alırsan çıkarım oyundan.
Burası
700 kişi aynı anda Thresh yazıyor şu an.
kardeşim, burası Thresh alma, Thresh alma.
Sana buranın pickini söyleyeyim mi?
Tabii. Sona değil mi ya?
Karma.
Kanka bak tank al.
Karma da iyi değil. Tank almak lazım buraya.
Tank al. Ivern aldım, tank al.
Ne alayım?
Kanka bir rel daha patla ya. Bir rel daha patla bakayım.
Poppy. Poppy bayağı iyiydi maça.
Yapma yapma.
Satılık harcana bileti var mı? Bana satacak.
Arcane bileti satan var mı chatte?
Karşı draft şaka mı?
Hipnoz satın almamış. 500 liradan satın alıyor.
Biletler
Burası lethal tempo gibi.
O fake'ler bana da 10 abonelik geldi.
Evet, burası Lethal Tempo Yuntal.
Level 1'de ölürsen 20 tane daha diyor.
Fake Lars bana da 10 tane abone hediye etmiş.
ne diyorsun ya?
Level 1'de ölürse IRL Anıl'da Hipnoz'u öldürecekmiş diyor in game.
Fake'ler bize de atsana kanka. Rel buraya gel.
Maklube.
İzliyoruz.
Hadi.
Geldim abisi.
Yokmuş adamlar. Oo.
Duvar kalınmış Kingo. Duvar kalın geldi zaten attan inecektim.
Tamam, sıkıntı yok. Level 1 bakalım Kingo. Nautilus hook'unu bloklarsın. Nautilus Focus değil de Rest Attack girmiş. Dur bakalım burada dur. Şöyle gelsinler iyice. Sonra Jinx'e bakalım.
Flash atarım da işe yarar mı bilmiyorum.
Dur Kingo.
Bunlar yayını izliyor ya.
Pangolin bir dur. Bekle. Ben söyleyeceğim. Sen kendi beynin olmasın. Bekle kanka. Dur orada.
Bunlar net yayını izliyor ya.
Yok Pango. Kanka orada ol yani, biliyor adam, gördü beni yani.
Bir Oracle daha var.
Pango döner diye bir dönerci var la burada. Sen Pango diyordun sanki.
Ha Pango evet.
Ha, Pango döner diye bir yer var.
Oğuz dive.
Yok.
Sen aklıma geldin. Bak.
Şu iki olmadan flash atayım bir ya.
Bak bak. Ama senin niye yavaşlatıyorsun? Gir kanka.
Sıkıntı yok, kazandık.
Adam red mi startladı, sen mi çaldın mı?
Oh ama onu çal, ama benim eller çok iyi.
Aldım kanka.
Sen gidip kill çalıyorsun.
Adam bence bot side. Aynen.
Oo.
Belki. Ben bayağı iyi oynadım da <clears throat> Hipnozdan aynı performans geldi mi? I don't think so.
Geldi ya. Kingo bir level 3 olalım şurada ileri çık.
Bayağı iyisin.
Pango şurada bir tık freeze'le.
Güzel.
Tamam, freeze'leme.
Jarvan hala bot side olabilir ya. Topta camp yok.
Pango gir.
Benim sesim gelmiyor, gitmiyor galiba.
Geliyor Pango, ne yapalım? Ne istiyorsun yani?
Adam hala bot side olabilir diyor.
Ne? Jarvan bot, tamam. Slow push oldu burası.
Dümdüz arkanıza tıkladım bu arada.
Jarvan da flash attı değil mi? Nautilus flash attı mı? Attı.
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 Oğuz buna Q maxlamanın mantığı ne ya?
Ben ya bazıları max diğer skill'ler biraz nerflendi ya.
Hayır hayır, Rele Q Max ama.
Hadi dive atalım. Pushluyorum ben dive.
W M mi?
Bence Jarvan topta.
E Max'ı.
Topta şu anda dive nasıl atacağız?
Elimizde.
Elimizle atalım.
Topta mı ama göstermeseydin keşke.
Ben ölürüm de siz kesersiniz ya.
Beni gördüler zaten.
Bekleyeyim.
Ward vardı burada.
Önce bir trap setup. Bekle.
Q at.
İki tane trap atacağım. Bekle. Şimdi gir. Şimdi girebilirsiniz Jinx'e. Jinx'e. Gir Pango. Tamam.
Bir daha mı?
EP kimin lan? Ahri evet.
Ama TP cancel'layacağım desen ya.
Bir daha mı?
Olur.
Allah bu kim?
Hı?
EQ'su yok.
Faker mı bunun Nautilus ya?
B'yi pushlamayı deniyorum.
Tam burada yok ya galiba.
Çık çık çık. Sen niye pushluyorsun baby?
Sana kendini aldıracaktım da.
Okey. Fena olmadı gibi. Durduk mu? Yok. Bu Rel ne kadar kibarla üzülüyorum bu çocuğa kızınca.
Jarvan burada.
Bence sen hipnozu tanımadın.
Oynayacaksam.
Yok yok, oynamayacağım kanka.
Tamam.
Hipnozu tanımadın.
Canım yok.
Ben base'im bozdu. Bir tane wave alıp öyle atacağım base.
Yani
Arkadaş yeni galiba. <laughs>
Anzi arkadaşlar. Ya neyse söylemeyeceğim. Bilen biliyor. Chat'te zaten söylediler Anzi şeyin hipnozun yaptığı şeyleri. Önümde dursana. Kanka ya ne yaptığını sorabilir miyim mesela? Orada neden sağ sol yapıyorsun? Harbiden merak ediyorum.
Kingo şuna bir oto.
Gank yiyorum. Yardım edin.
Helal lan sana.
Mide ses.
Ama şuradan da niye sağ sol yaptın lan?
Mide ses, mide ses, mide ses, mide ses, mide ses, mide ses.
Chat'e bakıyordum biliyor musun?
Aa, tamam bakma.
İtirafta bulunacağım. Chat'e bakıyordum. Şimdi öyle.
Buraya bir dive aslında atılırdı da ben gidiyorum herhalde. At hala atılır ama yok ya, tamam.
Unsuz zor ya.
Arimiz iyi şeyler yapıyor. Allah Allah. Bota dive varmış Arucum ya. Anzi demediğim için trip mi atıyor? Anzi. La bu takım ne böyle?
Hesap paylaşımı.
Ben varım, ben oynarım.
İletişim kuramıyoruz lan, bu ne? Alo. Telsiz Holy'den Anzi'ye, Holy'den Anzi'ye.
Burada adam var.
Buradayım. Buradayım.
Kanka bak
Bota geliyorum, bota geliyorum, bota geliyorum, bota geliyorum.
Adamları trap'ten trap.
Arkamdan kuş da geliyor.
Aha. Kes şunu.
Arkamdan kuş da geliyor.
Oyna oyna, dive'layın la şurayı.
Ultim 10 saniye. Yavaş oynar mısınız? Ya da dur.
Kuş nerede?
Baby baby arada baby.
Burada. Kuşu sokma, kuşu sokma.
Baby alabiliyor musun önde?
Ultim 2 saniye.
Oğlum girsene.
Milyonlar al.
Konuşmayı mı unuttun?
Ama yok yani, ne yapıyor ki Hipnoz?
Ne oluyor lan?
Şimdi sadece ikimiziz, nasıl gireyim?
Kingo normal elinle tıklayacaksın, gireceksin.
Bunlar izliyor.
Ya bir sus ya.
W mobil alsan kes.
İzlemeye gelmişler.
Tamam. Var mı? Yardım?
Saniye.
Arkaya tip yediniz, on tips yediniz.
Oh shit.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adam Allah.
Oy oy.
Aa, bunun yumurtası varmış lan.
Onun daha kelebeği varmış ki.
NT NT.
Maalesef.
Burası iki şeye yazar.
Tamamdır yoğun dediğim gibi yaparız.
Nedir o iki şey?
Batu değil birincisi.
Birincisi Batu, ikincisi Hipnoz.
Sherman topside.
Gel dive.
Kanka top lane gitti ya.
Mesela bu çıksa konuşan mermiler olur ama ben değil.
Eyvallah.
16'sında mermiler konuşacak ya, sen merak etme.
Bota geliyorum, bota geliyorum, bota geliyorum.
Gir. Bu kule bak gördün mü?
Ben topa bir geleyim yardıma.
Gel gel. Gel belki keseriz.
Maalesef.
Ultim 10 saniye. Ultim 10 saniye.
Ben Ahri'yi bekliyorum, o yüzden girmiyorum.
Kanka bu adamı var ya bir saat vursak kesemeyiz ya.
Hadi.
Burada vardılar amına koyayım.
Oo.
Ahri'yi bekliyorum, Ahri'yi bekliyorum.
Kanka.
Çok zor ya.
Ops.
Eylül sen büyük trollsün.
Kingo sana mı bakıyorlar?
Bana bakıyor kanka. Öldüm galiba.
Keser miyiz?
10 can.
Yok ben de kaçıyorum.
Hı?
Ya ultimi bekleyemedik.
Ama sen niye bütün skill'leri Nautilus'a attın?
Bu adam da TP'ledi. Ben sana öyle atılınca tutacak sandım.
Bak işte.
Tutmadı.
Yanlış item almışım. Allah.
Ne alıyorsun ki sen?
Kefaret alacaktım. Neyse.
İyi lan o. Moonstone almıyor musun?
O nasıl değiyor ya?
Alacağım da ilk item kefaret alacaktım.
Ya sorun değil.
Aa, helal.
Hadi. Köyüne.
Süpersin. Ay, racon.
Sit dedi. Sit.
Çok çarpayım.
Oh, sit the fuck down.
Oo. VP, VP Jinx. VP.
Yiyebiliyor.
Ama yani bir insanın bak düşmanını
Şervan burada.
Gördüm gördüm.
uzakta aramayacaksın demiş atalarımız. Ama şöyle bir şey de demiş. Ben onu yapıyorum şu anda. Dostunu yakın tut, düşmanını daha da yakın tut. Anladın?
Ben onu yapıyorum, sen değil Kingo.
Kingo.
Gidip.
Dostunu yakın tut, düşmanını arcane'de <laughs> tara.
Arcane'de bir tarama marama bir şey olacak, üstüme kalacak ya.
Arcane'de var. <laughs> Oha deme o.
Vallahi ters kelepçe
Harbi bu arada.
Oğlum deme la öyle şey.
düşeceğim Twitter'a.
Oğlum düşünsene öyle bir şey oluyor oğlum. Çok kötü bir şey ya bak şimdi. Niye öyle dedin?
Tövbe tövbe.
Hadi Kingo, hadi Kingo.
Ya bak.
Hadi Kingo.
Kuş buradaymış.
Jarvan da burada olabilir ama ya. Nerede bu Jarvan?
Git git. Git git.
Aa burada lan adam.
Kingo? Kule kule kule. Önce kule sonra adam.
Nautilus'a, Nautilus'a.
Önce kule sonra adam. Kanka bir şeyleri...
O Jarvan geldi. Çok kötü burası ya.
Kutusunu dehleyin şunun.
Devam devam. Ultisi yok Jarvan. Geliyor mu? Aa gel. Ananı sikeyim ultisi varmış lan.
Kanka shield at.
Kutuyu defleyin.
Atıyorum atıyorum.
Adamın ağzını sok sok. Hah.
Burayı müthiş
Kuş geliyor
Aman tanrım.
oynadım ya.
buradan, kuş geliyor. Kuş geliyor.
Kuşu da kesin.
O, shield'ım var, shield'ım.
Flash'ım var.
Burayı var ya müthiş oynadım.
Kovala Kingo, kovala Kingo.
Dillere destan.
Bu adamın şey yok, yumurtası.
Mide mi gittik?
Değil mi la bu?
Harold'u alalım Harold.
Benim char alamıyor Herald.
Kanka geliyorum ben.
Nasıl alamıyor?
Ben vuracağım, sen nasıl yani?
Alamıyor yani.
Ha yasak.
Vurmanız lazım.
Geldim kanka, neredeyim baksana
Yasak <laughs> alamıyor. Yasaklandı bu arada.
Base'i çıkarınca iyi kesiyor bu arada onu.
yani.
Evet.
Harbi mi? O zaman yürüyorum.
Ama alma bence, o istedi diye.
Hipnoz yokken ben oyunda klik atmayacağım. Hipnoz önden yürüyeceksin eşek gibi, ben de sana shield atacağım.
Ultim yok.
Önden ana.
Oha.
Oha harbiden. O ne?
Bir daha anneme küfredersen kanka topa geliyorlar, öldün.
Hı.
Ama bota tam botta okeysin.
Canım sağ olsun.
Onu kule altında karşılasan iyi olabilir ama dikkat et bak.
Tamam.
Oo.
Orada Nautilus orada.
Double flash. Jungle gap ya.
Maçta sen niye kızlarla finger deşiyorsun?
Nautilus da burada.
Twitter'dan bana duyum geldi Batu bak.
Ben.
Evet. Abi haberin olsun bu arada.
Jarvan'ın flash'ı yok. Topa koş.
Yazsana bir Twitter, ay, Discord'dan ne gelmiş olabilir ki?
Jarvan, Jarvan, Jarvan.
Oha Batu Twitter'da yazışırken o kız da gidip sana mı yazıyor Osman?
Tam bunu
Hayır yani öyle bir şey yok da ne duymuş olabilirsin acaba?
Evet bana söyledi.
Kim lan o?
Söylemem yani de öyle dedi.
Oğlum tamam da o nasıl iş?
Nautilus botta galiba.
Batu oyunda bana yazıyor hala dedi.
Lan yürü git a**ayım ya.
Ben de güldüm.
Bu arada gerçek galiba ki Batu soruyor kim diye.
Herald'a da yardım edin o zaman kanka.
Kanka bir top...
Kanka kızım ben oldun ne zaman anlayacağım bakalım.
Oğlum konuştuğum kimse yok, mal mısın?
Ceyda hoş geldin. Bizim yayın
Haberin olsun.
Olsun.
zaten aşk odası oldu. Herkes birbirine giriyor. Anlamadım ki ya nasıl oldu.
Kingo yalnız sen şeyi fark ettin mi? Ben 3K izleyiciye çektim senin yayını. Yani etkin büyük.
Şey mi ne?
Topa yardım etsene, ölüyor.
Yayın gelirleri mi istiyorsun şu anda?
Kestim onu, helal.
Evet.
Onu imzaladık zaten.
Ben bunu da keseceğim galiba.
Senin o haram parana gerek yok. Çalıntı şeyine.
Haram para. Oğlum
Bunda mı?
Bunu da, bunu da.
Vergi kaçırdın parana.
Ne diyorsun ya?
<laughs> o nereden çıktı?
Ay ben...
Meme falan mı o?
Senin kaç yıllık kazancın kadar vergi ödüyorum ben.
Nice.
Eline sağlık.
VP.
Vay iş zaten sen anca böyle aşağıla, aşağıla insanları.
Ya o zaman.
Ejderha mı ya? Hiçbir şey yapmıyoruz.
Hayır, bence çok ciddi para kazanmadığın sürece hiç yapmasan bir şey
Yani ejderi ben alamıyorum. Leash atmanız lazım.
Tamam.
olmaz.
Bana ping atmayın.
Bir şey olmaz Kingo'ya.
Kanka bak. Uyarmadı deme sonra. Sen şimdi aylık 200K
O sırada olayı bilenler
TP'm var benim.
falan kazanmayacak mısın? Osman.
anladı beyler.
Aylık.
Anivia trollüyor. Enivi'ye baksanıza.
Kingo ben 200K kazanıyorsam sen 2 milyon alıyorsun o zaman aylık.
Nasıl lan? O nasıl oran orantı? Sen 400 izleniyorsun. Ben 1000.
Shield atıyorum.
Geldim TP ile.
Anamı Oo.
Oha <laughs> estağfurullah.
Nasıl yani?
Yanlış oldu küfür.
Orada şey oldular.
Güzel.
Adamlara sövecekken birden dur Osman'ın gelirini açıklıyorum ciddi bu arada.
Yok.
Ciddi Osman'ın geliri 100 ile 200 bin TL arası kazanıyor Osman.
Bak Eylül'e.
Normal yaptığım iş hariç değil mi yayından?
Haraçtan bahsediyorsun.
Aylık. Yok Jigola.
Adam jigoloymuş.
Evet Boran, o dediğini yapmak lazım.
Oğlum ne alaka ne alaka?
<laughs> Adam jigoloymuş lan.
<laughs> Oha. Ya hey Allah'ım ya.
Kingo o yüzden vergi bilmiyor işte, elden alıyoruz parayı.
Yaşlı bayanlar mı? Yaşlı bayanlarla mı takılıyorsun? Osman'ım cevap ver.
Yok Kingo. Seçiciyim.
Daha çok para varmış orada.
Ama biliyor bak laflara bak ha.
Ben bir zeki alıp geliyorum.
HolyPhoenix mesela artı 55 yaş falan takılıyor.
Niye ifşalıyorsun ki şimdi?
Paranın kaynağı ne sandınız? Tesla'yı nasıl aldı?
İfşalandık ya.
Yardım edin.
Kingo şaka maka şimdi bana vergi gelmesin ya.
Kanka benim ya şu söylediğim hep %15 az zaten. Normalde normal insanlar
Kazandığımın %15'i değil mi?
direkt IBAN'a yatıyor. Otomatik olarak vergiyi ödeyen. Sen bir şey yapmıyorsun. O olay da senin birkaç saatini alır yani toplam bankaya git gel.
Hmm.
2 saatte falan yaparsın bütün işi.
Ne iş mi yapsak ya?
Bak ciddi yap. Harbi yap. %15 para değil yani.
Bu e-sporda falan gelmedi hiç vergi.
Jarvan burada.
Abi e-sporda sigortalı değilsen, elden alıyorsan gelmez yani.
Yo sigortalıydım.
Tamam kanka sigortalı zaten vergi koyayım.
İki, her şu.
Adam senin vergini ödüyor zaten, gelir vergini.
Ha. Tamam Kingo yapayım ben onu abi. Patlamayalım durduk yere.
Bak gir E-Devlet'te sosyal medya istisna şeyine gir.
Vallahi 2-3 milyon gelirse vergi dairesinin önünde yakarım kendimi.
<laughs> Şunu hadi. Aha.
Hadi ya. Şey
Onun ultisi yok.
Abi bir şey gel, yardım edin. Yardım edin.
Ultisi yok, ultisi yok.
Aha.
Tuttum onu.
Devam et Kaan, oyna burayı. Ben seni shieldlayacağım.
Papa Orn, Papa Orn.
Yavaş yavaş oyna.
Sık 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 sık. Sık sık sık.
Oğlum Ivern ne kadar OP lan?
Oğlum niye ölmüyor? Aa ne yaptın sen?
Zor.
Çubuk.
Bitiremedim.
Şuna. Ama artık aa, kafayı yiyeceğim.
Oğlum
Ölmüyorlar.
bir şey olsun.
Nivea geldi. Çıkalım.
Öldük.
Allah.
Oo.
Ben mental oldum ya. Oradan oraya değmez dedim de.
Abi bak Rede. Allah.
Kanka ne anlat? Sen Anzi sabahtan beri cümle koruyorsun da kimse galiba takmıyor seni ya. Biz
Ah lan.
İyi oldu onu dediğim.
Osmanlı Cigol'la konuşuyoruz burada.
Bir daha kurmam kanka. Sağ ol kanka rencide ettiğin için insanları.
Yok kanka hani şey yapma diye.
Tamam bir daha olmaz. Ben bir daha kurmam cümle, sıkıntı yok. Hadi gel kanka oyna oyna.
<laughs> Kanka mental mi?
Hadi kanka oynasana oyunu. Niye oynamıyorsun oyunu?
<laughs>
Oyunu niye oynamıyorsun? <laughs> Oyunu oynasana kanka.
Ne yapıyorsun oğlum orada tek başına? Ama niye trollüyorsun sen şu anda? Ha şu an niye trollüyorsun? Ha? Bu arada hipnoz nerede? Sabahtan beri ben hipnozu <laughs> görmedim yani.
Sıkıntı yok ya.
Ay öleceğim diye öldüm ya.
Takımda hyper carry var diye Ivern'ı alıyoruz. Adam yani ne bileyim ya. Okey.
Aha.
Ölüyorsun.
Yok yok ölmüyor.
Bak.
Allah'ım round 5 oldu ya artık.
Gir gir gir. Girme girme girme. Yardım.
Vurdurtmadım vurdurtmadım.
Evet, ben yokken yapın iyi olur.
Ya.
Kaybettik oyunu.
Ben hallettim ya. Oyunu kurtaran ulti.
Holy'nin girgir kolu bizi mezara götürüyor şu an.
Ya sen gidip burada ne yapıyorsun ki Kingo?
Holy Kingo. Anıl abi.
Ha canım benim.
Ben mi?
Discord'dan bir şey atıyorum ama okuma, tamam mı ses?
Yok sen değil. Ne attın kan Kingo?
O Batu VP.
Ben Ahri oynuyorum.
Onun shield ne?
Batucu Memar almışsın VP.
Şey gitti.
Kanka sussana.
Kingo'yu gördün mü?
<laughs> Oha bak. Kingo dur ya, ne yazıyorsun?
Drake'e iki tane tutar mısın
Herkes
Ya oğlum geri
ya?
gergin.
zekalı mısın ya? O ne?
Hayır bak bir bak, demek
Gel Drake alalım.
Ya çok korkunç.
istediğimi anlayacaksın. Kingo bir bak ama.
Kingo.
Abi bir Drake'e gelsene.
Osman Momo'yu attı, Eylül'e benziyor dedi bu arada şu anda.
Oha bu nasıl bir iftira? Oha abi. Karıştırıyor ha ortalığı.
Sağ ol abi.
Ne oldu ne oldu anlamadım ben.
Bir şey olmadı. Ama korktum abi. Altta battım, korktum o şeyi görünce.
Oo ya abi iftira atmayın ya, niye öyle bir şey değil?
Yaşatırım seni, yaşatırım.
Abi niye trollüyorsunuz?
Bekleyin botu pushlayayım.
Oyunda Fiora varmış.
Base yok yavaş. Base yok.
Anive'yi başımdan alsanıza ya.
Trapleri dizdim bak. Hadi oynayın artık. Oyna artık. Konuş artık.
Kaan gir gir. Gir gir Kaan. Gir gir devam et. Şimdi atıyorum.
Penta penta penta.
Geldim geldim oynayın.
Tuttum şunu.
Penta penta penta.
Vergi dairesinden chatten yazan arkadaş teşekkür ederim bu arada.
Penta penta penta.
Cevap veremedim.
Gayet
Mesaj gitti.
iyi çalmamışım.
Umarım atamazsın.
Let's go! Shorts mu? Shorts ya. Go Nash, go Nash.
Nice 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 nice.
Sağ ol tatlım.
Oha ne oluyor?
Yaşattım seni Kingo. Kefaret iyi geldi.
Kingo o kefaret senden geldi biliyorum ben zaten.
Ana ayakkabım yok lan.
<laughs> Nasıl?
Sıkıntı yok ya. Bizim Editör'de de ayakkabı yok.
Oğlum ya lan ben sabahtan beri ayakkabısız mı oynuyorum oyunu?
Sattın abi sanki yanlışlıkla.
Yok ya, satmışımdır bence de.
Kaan yaşatırım kardeşim. Perma shield'ım var, haberin olsun.
Aa.
Gelsin takım oynayacağım da gelmiyor kimse benimle aynı ekranda değil.
Tamam. Ya okey, o yanlışlıkla tıkladım o zaman alt taptayken.
Al o zaman ben Q atayım kanka. Şuna gitsene Kaan.
Ay.
Ha yok, yanlışlıkla satmadım lan. Bilerek sattım ama niye?
Sen oyunu sil ya bence direkt.
Kanka siz ne yapıyorsunuz ayıptır sorması?
Bak kimse benimle aynı ekranda değil, gitsene şuna diyorsun geri zekalı.
Oğlum bak.
Adama niye sağ klik atmadın?
Çünkü kimse benimle aynı
Aha fake
Tutturdum adama.
ekranda değil.
Lars. Yardım et.
Bak yukarıda başka bir oyun oynuyorlar oğlum.
Oyna oyna, flash'ım var. O niye o kadar fazla vuruyor?
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Basıyorum.
İyi bas.
Jarvan flash yok.
Basıyorum.
Aha. Penta penta.
Oo. Niye ölme? Collector? Alo?
Basıyorum. Gel abi basacağım.
Kanka dur, shield'ın kalsın bak. Onu iyi bas.
Var shield'ım var. Duruyor shield'ım şu an.
Bana basar mısın? Ama iyi.
Ben basacağım, basacağım. İyi basacağım. Gel.
E hani götük yani ama yani.
Niye basmadın?
Bak canım benim.
Sen öyle herkese güvenmeyeceksin işte.
Oo, güzel bir hayat dersi.
<laughs> Sen herkese güvenmeyeceksin işte öyle.
Eline sağlık. Ağzına sağlık.
Eline sağlık usta.
Anzi.
Öyle herkese güvenmeyeceksin bu hayatta.
Ha 30 kere 30 yani bu arada havada CC olduğu için basmadı. Şimdi öyle kıvırtıyor da.
Yo ben bilerek basmadım.
Yok işte bu LoL böyle bir şey. Hayat dersini verdi yine LoL'den. Çok büyük oyun.
<laughs>
Abi LoL mesela diyorlar ya işte sen üniversite okumadın işte cahilsin falan. Biz LoL okulunu okuduk.
Ya benim bir lafım vardır yani ülkede 10.000 doktor varken Challenger'da 200 kişi var TR serverında.
Heh. Ha.
Yani mesela.
Heh. Item'a 2700 gold'umuz vardı.
Batu şuna iki dehlet ya. Sabahtan beri güreşiyorum ama.
Bekletiyorum kanka.
Küçük ayakkabımız vardı galiba bizim.
Kanka o öldün gibi ya. Dur bakayım.
Küçük ayakkabıyı sattık sanırım.
Batu yapsana ya. Harbi yap onu. İyi, helal olsun.
Yapıyorum kanka.
Fake Lars.
Sağ ol kanka.